Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Herhalde. Siz daha çok hoş En öndeki arkadaş niye kalkıp sana baktı? Zaten en önde. Kod farkı var ya burada ondan olabilir. Bilmiyorum. Yani nerene bakıyor da kalkıp bakıyor. Seni neden alkışladılar? Beni alkışlamadı. O, olayın genelini... Hay olay ne? Benim bilmediğim bir şey mi işte mi Ben de onu bilmiyorum. Takip edemiyormuş olaylar. senin bildiğin, benim bilmediğim ne var? Oo vaktiniz varsa anlatayım. Sana ne lan? Sen parana bak. Böyle olmaz işte. Allah korusun. Allah muhafaza bir e, doğal bir afet sırasında... Mesela burada mesela ne olabilir Mesela geçen bir kız geldi. Efendim? Ne oldu kıza? Yok, doğal afet derken kız aklıma... Seni mesela, sen çok güzel bir kız gördüğünde ne yaparsın ki kızın ilgisi sana dönsün? Hemen soyunuyorum ben. Hayır! Yani beni doğallığımla görsün. Bunlar çünkü hep bir kamuflaj. Ya bu ben değilim belki de. Tamam ulan soyun. Bakalım Deniz ilgilenecek mi? Arkamdan geçerken bakalım ne hissedecek? Bir şey yapacaksın Deniz'e. Çok özür diliyorum. Hayır lan, öyle, öyle Ne yapacaksın? Çok özür diliyorum. Ee, burada gül bahçesi olduğunu söylediler. Ben sizin güzel parfümünüzden burası olduğunu düşündüm ama değilmiş, buradan geliyormuş. Ya. Arkaya mikrofonu alırken o aradan çocuğu çıkar gel. <laughs> Pislik. Ha. Evet ve bunu hızlı yapıyorsun. <laughs> Çok enerjik. Kollar... Ne bu kol? Geçik Lan mu? omuzlar, omuzlar. <laughs> Ay yavrum benim, işte bu. Bu sen, 112'sin. Ben kendim tedaviye mi gidiyorum? Hayır ya? ulan! Ne? Onlar gülmesinler. Gülme yeri değil burası. Bizim ciddi bir işimiz var. <laughs> ne oldu? Sağlıktan soğudum ya. Arkadaşım! Omuzun öbür ayağını bastın da öbür omuzun. Evet. İşte bu. Enerjik. Böyle popçik sağlıkçı mı olur? Arkadaşım. Ne oldu lan? Kim öldü burada? <laughs> İçindeki topu hisset. Hop! Aa! Ah! Evet! İçinde maç yapıyorlar seni. Çık, çıktı, çıktı. Ne çıktı? Hop! Bana sandalyeyi koy. Hayır, hayır. Ee, sana koy, sana otur... Ot... <laughs> getir, peçetelerimi getir. <laughs> Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun? Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama... <laughs> Herhangi bir tane çalsan olur. Arkadaşım, senin anan var mı? Niye? Beste mi yapacaksınız? Bu ne saçma Hayır, senin ananla ilgili şarkın var mı? Yok abi, ben meşgul... E tamam konuşma o zaman, aramızda konuşuyoruz. Kibariyeden annem annem var mı? Önünde ne var ulan? Önünde, önünde. Tahta, zemin. Hayır ulan. Mas masa mı var? Hayır. Yok. Herkesin görmediği, bir tek senin hissettiğin. Bu yanında 113 vardı, burada 111 vardı. Peki, sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Yani köpekleri öyle sesle eğitirler ya. Hangi okuldan çıktı belli oldu. Aç. Alo. Evet. Öyle açılmaz. Sen nesin? Sen nesin lan? Hayır, hayır. Sen nesin? Ha sen nesin oğlum? O değil, öküz sen nesin. Oğlum öküz sen nesin? Oğlum, öküz. Sen nesin? Hayır, ne o... biçim? Ne zamandır? Öküz edin? değil, ben diyorum öküz. Yani siz öküzsünüz. Bana mı diyorsunuz? Hayır, sen? hayır. İyice karıştırdın. Kapıyorum ben... artık. Ben bu muhatap bu olmak istemiyorum. Hayır, bunu. hayır. Alo! 112 acil buyurun. Alo! 112 acil, buyurun. Alo. Arkadaşım. Bir sorulan ulan herifin alosundaki acıyı duymuyor musun? Ha. 188. kattan aşağı düşüyorum. Şu an 127'den geçtim. Ama aşağıda bir kazık olduğunu hissediyorum. O zaman yurt dışındasınız. Zaten yapabileceğimiz bir şey yok. İyi günler. Niye? O 188 katlı bir yer yok Türkiye'de. Ya arkadaşım ya. Doğru da var? Biz mi bilmiyoruz? Evet. Aç. Alo. Düştünüz mü? <laughs> Ayrıca bakanlığımızda size dava açacak. Bizim bakanlığımız var evde. Annemle beraber yaptık. Rahmetli babamdan kaldı. Size dava açacağız orada. Yani bu konuda... Kadir dayım, Kadir Kadınım mı? <laughs> Düş <b *t. gülüyor> Hayır lan! Ne biliyorsun Kesin o olduğunu? Bir dur ya. Ya bir gün burada öleceğim. Ben, yani <laughs> talkımı vereceğim burada böyle. Bana hasta ara konuş. Üç, iki, bir buyurun. Yanlış kişiyi aradı Nezgi. Geri. Nefesini veriyor, geri alamıyor. Son nefeslerinde zaten şu anda. Ee, Ama onu... içinden devamlı nefes geliyor. N ne oluyor? İçinden... Annen... Anneniz arkadan üflüyor olmasın? Evet. Niye oradan gir? Ne? Arabanın yanından, kapının arkasından girsene. Allah kahretmesin. Arkandan anini anini yap. Anini anini... Sen değil, Ha, Ben mi yapıyorum? Evet. Şimdi şey, Sarp sen bunu dinliyorsun. Rap dinliyorsun. Ve ata biniyor aynı zamanda. <laughs> ne yapıyorsun lan? Bu 188'den kaza düşen herif mi? Kestik bir dakika. Sen ne yapıyorsun oğlum? De, direkle direktle dans ediyorum. Sen yani. buru dansı mı yapıyorsun ayı? <laughs> Ayağını gazdan çekme bu arada. Ayı nerede? Orada hocam. <laughs> ay ay ay. ha. Nani, ha. ha. Düş yuvarlan. Ha. <laughs> Değdim ya. korkuttun motor üstüne çocuk. Hemen frene bas sen de. Asıl frene. Sen değil al <laughs> yerde. Arkadaşım bas sana şu frene. Ay! Seyirci niye uyuyorsunuz? Sarp o demir sana girdi. Sen düşünce demiri al. Böğründen içeri. Evet, gel, gel, gel. Biz evet. bu sağlık olayını çok ciddi alıyoruz. <laughs> ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya. Bağır! Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun? Sen bağırma! Ha. Kime girdiyse o bağırsın! Şimdi çok güzel e, yabancı DVD'ler var. İster misiniz DVD'lerden? Resimlerini görebiliyor muyum? Bahçıvan ve Ben. <laughs> Sadece Bahçıvan. Allah'ım Ben kestik, Neredeyim? Kestik, kestik. Bir dakika, dur bir dakika. Hasat Mevsimi. Kestik, Anız. Dur. Parış. Şu sandalyeden önce Tolga'ya sonra Sarpa vursana ama omuriliğine vur. L4 LB hangisi? Ya yapmayın şunu arkadaşım ya. Beyefendi, babam tam dört gündür tuvalete çıkmıyor. Tamam. Bakın işte işte bak bak işte olacak şey değil. Şimdi size gelirken bir e, demir getireceğim. <laughs> Şimdi be Allah'ım tövbe. sana geliyorum Allah'ım bu. Ya bak buraya yığılacağım bir gün ya, ya diyorum. Suzan Sahnede Aha. demir var. Oğlanın kafaya yaklaşıyor. Oğlan demire girerse ne yapacağız? Bir kere şunu takın. Uygaz <laughs> bunlar ne lan? Haydi bakalım. En azından gittiğinizde güzel alacağız. <laughs> ya çantadan bunlar çıkıyor. Yarayı iki baştan saracağım ki kan kaybı minimuma insin. Gittiğimiz yere kadar bizi idare etsin. Tamam. Hayatımda böyle gerzek bir pansuman daha görmedim ama yapacak bir şey yok. Hadi al çocuğu da arabaya. Dur. ayu kapıyı açmadım daha. şu oraya kapıya çarpınca demir komple bana da geldi. Hadi bakalım nasıl gideceğiz şimdi? Al. Sen onu kendine niye sokturdun? E i̇şte o kapı kapalıydı. Bu geldi kapıya böyle cart diye vururken demir önden bana da girdi. E niye kendine girdirtiyorsun demiri? Ne hoşuma gitti ya öyle. Ne oldu? Az kaldı direkt şunu unutuyordum. Bugün tetanus haftası ilan edecektik. Gör bunu. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Ya, arkadaş, ya ne yapıyor bu? Nasıl? Arkadaş. Böyle yürüyüş olur mu ya? Hayır, seni görünce umutlanacak. <laughs> Hanımefendi hemen epidural aspirin yapın. <laughs> Çok üzüldüm. Ama alın teridir, rahat olun. <laughs> Müzikal var. Bu benim Tarsus'ta gördüğüm ilk kaza. Telek, beni mi? Hayatım... El yapma. Kendi gel. Sarp, kadını sakinleştirsene. Bir söz Abi, Tut. Kadri'yle biraz bu işte tecrübeliysem, bu adama bir halt olmaz. Buna kaç, altı virüs aynı anda var. Virüs ölür ya. Buna bir şey olmaz ya. Bunun en büyük sıkıntısı ayağı. Şimdi ayağı, bütün kan ayağa toplanıyor. Yukarıda kan kalmıyor. Şimdi adamın bacağını omzuna değdirirsen, e, gazı çıkar, rahatlar. Bence öyle bir şey yaparsam ondan daha fazlasını yaşarız. Ee, ondan değil, ondan değil. Acısı yok. ya. Ee, dönerken biraz bıraktı da utancından var. Olsun, olur. Hastalıkta ayıp yok. Ey maşallah. Şimdi sizde de böyle bir şey var. Telaş ve stresle birlikte sizde de bir... Sanıyorum ki evet ateş başlangıcı var. O yüzden ne yapacağız? Size soğuk bir duş aldıracağız. Bunları bir çıkaralım. Arkadaşım bırak şu kadının duşunu. <laughs> Evet. Koş, sarp sala, ikna etti seni. Evet, doktorum ben. Evet, Atatürk. al sediyeyi gel. Arkadaşım, koysana sediyeyi adamı. Başınız sağ olsun, kaybettik. <laughs> Arkadaş... evet, üç, iki, bir deyince kaldırıyorsunuz Sarp. Hocam. Sopalardan tutun, tutun sopalardan. Biz tuttuk da hocam. Sen bırak Ezgi, tut. Yok, kompil tutuyorum, kompil. Evet. <laughs> Hanımefendi bir iki haftaya iyileşecek. <laughs> Ses benden çıktı. korkucu bir şey yok. Aptal! Sana diyor. Beceriksiz! Evet. Ne oldu Sarp? Bana demiştiniz. Kim dedi? Siz. Kim dedi? Siz. Hayır ulan sana dediğimi kim dedi? Ee, o, o dedi. Sen ne yapıyorsun? Beyni yok. Sana diyorum sana. Ne yapıyorsun? Ya, müzik dinliyorum, konsantre olayım. Arkadaşım ne olur, Hep sahnedeki herkesi topla, defol git karşımdan. Beyinsiz. Gitti içeri, gitti. Sana diyorum. <laughs> Beyinsiz. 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 Yürü ha. git. Komple... Rahatlayamıyorum <laughs> lan. Beyinsiz. Gelsin bizimkiler. <laughs> Sen... Alanı açmak istedim. Oy, kurban olurum senin beline. Görd... Gerçekten sana yemin ederim gördüğüm en güzel erkek kadınsın. Hangi sitelerde dolaşıyorsunuz? Bak, malın iyisinden nasıl anlıyor herkes. Aa, sizi mi haksızlar? Ha. Ha. Şey görmemiştim, ayakkabını. Arkadaşım ayakkabıyı niye değiştirmedin? Ben... ben onun menajeriyim. Hayır. <laughs> sen gel kenara. Gel kızın yanına sen onun nesisin? Evet, sen onun anasısın. Ben mi? Ya hanginiz ana gibi duruyor? Daha deneyimli olduğum için ben. Kim, Feride mi? Feride ha. Feride olmaz mı? Olmaz siz Fransızsınız. Feride. <laughs> Hadi ben gidiyorum, ben bu... Ya dur, seyirci bir gülme be! Lütfen, vallahi mevlüte geldik, herkes kakır kakır ya. Kontuar, kontuar. E tam kontuvar tezgah demekmiş. Evet, zibbi. Ne? Sabiyon. Bir da bilmek. Cam Evet, can, değil. Yandan geçerken sen adama kol çıkaracaksın, adam bacağını arkaya doğru çıkarırsa ha bu diyeceksin. Tekrar dönüp geleceksin. Sen çaktırmadan adam seni sütyenin içine bırakacak pırlantayı. Ama annem sütyen giymiş. Aa, aman diyor. Evet. Oraya bıraktı ayı ya. Ç çocuğa işareti çak. Aldım diye. O zaman telgraf yok dumanla. Hayır, hayır. <laughs> önce sen. Önce sen. Annemsin önce... Aman diyor, önce sen. Ama anne, tamam önce ben. Terbiyesiz. E, kaç kere söyledin Bırak et. Allah aşkına bırak. Kaç dakikamız var? Beş, altı dakika kaldı tamam. bir şey. Arkadaşım yapma. O dönem uçak var ama tuvalette hayır. Bence alıcıların ayarıyla oynamayın. Çok güzel kıvamda. Sana ne oluyor? Hakikaten sen? Hakikaten şey sana ne oluyor be? Nereden çıktı bu yeni yetme ya? Yıllardır senin için geliyorum sen buraya. Arkadaşım. Bir yere uçacağım yok. Seni istiyorum. Arkadaşım. Kafa gitti. Evet Tayfun gelin. Sen alttan başla. Ee, emir üstten başlasın. Hoppa. Yok, yok. Niye? Bir şey olmaz. Nasıl olmaz ya? Orada otur rahat tabii. Ezgi çok so... Ne yapıyorsun? Ne yapacağım? Herkesin sağlığını düşünüyorum. Ne yapacağım Bir ne neyi alkışlıyorsun? 37 kilo birin için yapılmış gömleği giyiyorum. Belki onu kilo olabilir. Hayır, göbeğin da. görününce niye alkışlıyorlar onu merak Benim ediyorum. Benim göbeğim Avrupa'da çok meşhur. ve ...sizi e, çölde bir e, şey, Öyle rehber mi? karşılar. Uçak çöle mi indi? Evet. Şey, ee, Sarp, deveyi al gel. Getirsene deveyi. Büyük geçmiş olsun. Deveye ne oldu? Aa, daha hiçbir şey yapmadım. Kırmızı kart gösteriyor. Hayır. <laughs> Arkadaşım, tabelada sen yazıyorsun. Ah, inanmayacaksın. Buralarda o kadar meşhurum ki her tabelada benim ismim var. Evet. Fransızca, Arapça, Türkçe karışık konuşun. Dahil Allah'a dahil ama yuğulak. Şuf ettim ya mezlumet. Vücudu kıyab-ı sımra, yehleh seher <laughs> belley. Buyurunuz, bu deve tanışım. <laughs> Çok güzel, maşallah. Evet, tamam, siz otursun şu da artık. Evet. <laughs> Sarp, onun örtüsünden tut. Boş bırak, oturabilirsin. Ört, örtüsünden tut böyle. Hah, bırak. Hayır. Bak, ö... <laughs> ona bineceğiz. Doğru söylüyorum. <laughs> siz de benim hissettiğimi hissediyor musunuz? Bana da geliyor bütün heyecanınız. Daha ne kadar yolumuz var rehber bey? Daha var. Ne kadar? Daha var işte, o dağ geçince. <laughs> söyleyerek durdurmaya çalış. Şu şekil. Bir vur var. Evet. Deveci lan bu. Hadi. Hı. Ha. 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 Ne ne ya yatıyor. Sarp bağır sana kızın üstüne yatıyor. Ha. Nereden su bulacağım? Su olan bir yerde. <laughs> bu pırlanta gibi çocuğu <laughs> çocuğun, <laughs> çocuğun ortasına bırakmışlar ya. Evet, su olan bir yerden. Evet, çok yaşa. Allah'ım çok sıcak. Zzz. Aa, bu değil. Zzz. Arkadaşım yapma. Bak Arap Yarımada da sordu. Orada bari pislik yapma. Ver deveye suyu. <laughs> Lan niye serpiyorsun? Serilmesin kayıma. <laughs> içmesi lazım. Bu suyu da Ezgi'ye meydan okumak için döküyorum. <laughs> Bebeğine de aç kaldı. Arkadaşım Sarp sizi niye takip ediyor hala? Malın teki ne yapacağını bilmiyor çünkü. Söyle ona. Ya deveyi aldın, deveyi sırtladın peşimize mi geliyorsun? Evet. Gönder şunu bir şekilde. Defa be. Tümer hoş geldin. Hoş <laughs> Çok tatlısın. <laughs> Siz de öyle. Bir işaret yap adama. <laughs> Daha öyle değil çok sıcak kafe. Öyle değil. Ah dansım geldi diye kalk bir anda. Ah dansım geldi. iki dakika şuraya Hayır, hayır. <laughs> hayır lan. Dansın geldi, dans edesin geldi. <laughs> Belli et çok hoşlandığını. Kalk kızım, kalk gidiyoruz. <laughs> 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 ne oldu? Pırlanta alacağız derken elması kaybetmeyelim. <laughs> hayır. hayır. Yapsana. Benim, benim başıma ne gelecek? Arkadaşım, yap şu hareketi. Bir buluşturayım. Yaptım işte. Mal nerede? Burada. Onu anladık. Mal nerede? İşte burada beyefendi. Malı Çok... bir görebilir miyiz? <laughs> Arkadaşım, de ki burada gösteremem de sadece dokunabilirsiniz. Vallahi bu hayatta pırlantadan daha kıymetli şeyler de var. Evelin de görelim. Neymiş o? Annenize vermeyi düşünüyorum. <laughs> ee, küçük bir şey soracağım sizi rahatsız Buyurun. <laughs> Sarayda priz var mı? <gülüyor> <gülüyor> var. Tamam. Hayır. Anne. Ee, anne, anne nazlanma lütfen. Ha? Nazlanma. Yavrum adam forvet ya. <laughs> kalecisin işte ne güzel. Anneciğim, pırlanta... Sultanım. şu artık kaçacak yerin de kalmadı şu an. <laughs> Arkadaşım artık bundan sonra top sende. Müzik yükselirken dudaklar birbirine yaklaşır. Sakın. Ve orada final yaparım ben. Evet, üç, final iki... Final yapmazsanız kırmızı kalır görürsünüz. <laughs> Arkadaşım. Yine aile. Ayağını kaldır. Sön. Hayır Haydi Ulan <laughs> <laughs> öperken arkaya doğru kalkar. Bir <laughs> kızı. Ezgi Mola. Murat <laughs> Parlak. <laughs> Özer Atik. Ne yapacağız?